İyiler üzülür yazınca başlığa hemen aklınıza kendiniz geldiniz değil mi? İyi olduğunuzu ve mutlaka sizi üzeceklerini düşündünüz. Kimlerin sizi üzeceğini hayal ettiniz? Kötülerin değil mi? Yani siz olmayan herkesin. Neden siz bu kadar iyisiniz ve diğerleri neden bu kadar kötü? Bu ajitasyonun mutlaka bir sebebi olmalı. Bir ara bir cami mi yaptırdınız? Yetim okutup NASA'da uzaya araç gönderecek kıvama mı getirdiniz? Zenginden alıp fakire mi verdiniz? Dolara dur mu dediniz? Şükrederken kendinizden mi geçtiniz? Devlet ekonomisine, dış borçlara, trafiğe, canlı bombalara, boş savaşlara çare mi ürettiniz? Hayvana, kadına, çocuğa şiddet göstereni adalete mi teslim ettiniz? İyi olmayı nereden biliriz? Zamanında iki üç hashtag ile yanlışların karşısında durduk değil mi? Bravo hepimize. Herkes kadar insanız. İyi ve kötü içimizde el ele volta atıyor. Bir sokak hayvanının önüne koyduğun bir kap su, bir kolay gelsini çok gördüğün apartman görevlisinin içerlemesiyle buharlaşıveriyor. İhtiyacı olana ayırdığın zaman, ihtiyacı olan bir diğer kişiye ayıramadığın zamanla uçup gidiyor. Sırtından bıçaklayan olursa arkasından konuştuklarına acısı diniyor. İyi olduğumuz için üzüyorlar sanıyoruz. Oysa ki biz iyi olduğumuzu düşündüğümüz için üzülüyoruz. Rahat olun, çok iyi değiliz. En zararsızımız da durduğu yerde oksijen ve doğal kaynakları tüketiyor. İlerlerken yolları, zamanı ve insanları aşındırıyoruz. Hayatta ve ayakta kalabilmek için birilerini sevindirirken birilerini üzüyoruz. Sevdiğimiz sevmediğinde o kötü oluyor da, seveni sevmediğimizde kendi fikrimiz kötü olmayı beceremiyoruz. Senin şeytan dediğinde bir başkasının meleği, çünkü sana ayıramadığı zamanı, gösteremediği sevgiyi ona gösteriyor. İyi ve kötü yok bu hayatta. Bizim için doğru ve yanlış olan insanlar var dünyada. Bizim için doğru olanlarla karşılaştırsın Rabbim hepimizi. İyiler üzülmez, merak etmeyin. Siz sadece yanlışı görebilmek ve doğruyu seçebilmek için dua edin. İyiyim diye de havaya girip çok dertlenmeyin.
Umudunu yitirme. Kaybettiğin ne varsa ayağına gelecek. Duadan vazgeçme. Rabbin seni dinleyecek ve cevap verecek. Neşeni kaybetme. Sıkıntılar kaybolup yüreğine huzur gelecek. İnsanları dert etme. Seni anlayanlar bir yere gitmeyecek. Şikayete yeltenme. Allah sabredenleri sevindirecek. Dünyaya meyletme. Herkes sonunda mezara girecek. Başkasının acılarına gülme. Gün gelir, sen de düşersin. Kaldıran olmaz. Başkasının eksiği ile dalga geçme. Gün gelir, sen de aynısını yaşarsın. Söyleyenler de utanmaz. Başkasının derdine kayıtsız kalma. Gün gelir, uzanacak bir dal ararsın. Bir tek dostun kalmaz. Başkasının aleyhinde atıp tutma. Gün gelir, sen de açıkta kalırsın. Fakat teselli eden bulunmaz. Bu yalan dünyada insanların merhametine değil, Allah'ın adaletine sığın. Gerçek huzuru bulursun. Onurunu ve gururunu değmeyecekler için çiğnetme. Dik dur, yoluna devam et. Vicdanına hesap vermekten kurtulursun. Eleştirenler, karalayanlar olacak. Boş ver gitsin. Peygamberler için ne dediklerini düşün. Belki daha iyi motive olursun. İnsanlar seni tanımadan yargılar. Mutlu ol. Böylece günahlardan kurtulursun. Bir tek hayatın var. İyiliklerle, güzelliklerle doldur. Ne derler deme. Yoksa erken yorulursun. Senden kıymetli hiç kimse yok, unutma. Herkesi mutlu etmeye çalışırsan zamanın içinde kaybolursun. İnsanlardan bir şey isteme. Allah de, yoluna devam et. Olmuyor diye isyan etme. Hayırlısı de, sebat et. Kötülük ve şerden uzak dur. İyi olana niyet et. Kimseyi değiştiremezsin, yorulma. Herkesi olduğu gibi kabul et. Şu fani dünyada ne ile karşılaşırsan karşılaş, güzel olacak diye umut et. Hiç kimseyi yargılama, eleştirme, ardından konuşma. Bir gün değişsin diye dua et.
Birlikte ağladığın kim varsa onlara yatırım yap hayatta. Sahte gülücüklere, yapmacık davranışlara aldanma. Kim sessizce siliyorsa gözlerinin yaşını, onu bırakma. Hayat, sevdiklerinle, değer verdiklerinle imtihan olacağın bir sahne. O yüzden iyi insan, adam gibi adam ve aslan misali yiğitler biriktir hayatında. Canın çok yanacak, yüreğin mengeneyle sıkılmış gibi yorulacak. Acılar peşini bırakmayacak, takılma. Çünkü güzel olan her şeye rağmen dimdik durabilmek ve yenilmemektir aslında.